Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. En özel, en güzel görüntüleri her zaman sizlerle paylaşan, sizlerle bölüşen başarılı oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını sizler için en güzel videolar haline getirip sunmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.